Feda, Feda ne oluyor ya? Ne oluyor? Suzi'yi gördün mü sen? İyi mi?
Gülüm sen bir sakin ol tamam mı? Sen bir dur. Bak Hüsnü Bey amca geldi, içeridekilerle konuşuyor. İnşallah bizi Suzi ile görüştürecekler tamam mı? Kurban oldum sen merak etme. Dur sen bir sakin.
Ben onsuz ne yaparım ya? Ben hiç Suzi'siz kalmadım ki. Ben annesiz kaldım, ben babasız kaldım, ben aç kaldım, susuz kaldım ama Suzimsiz hiçbir zaman kalmadım. Ben ne yaparım ya Suzimsiz?
Gülizar, Suzan abla seni böyle görürse çok üzülür. Bir toparlan kendine gel. Olay neyse halledeceğiz. Tamam?
Hı.
Bundan sonrasını biz hallederiz. Sağ ol. Sağ ol. Sen gidebilirsin.
Gel, gel içeri.
Bak, bu olayın bizimle bir alakası yok. Suzan abla için ne gerekiyorsa yaparım ben. Tamam?
Allah'ım ne olur bir şey olmasın Suzi. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Senin bir şey olmayacak değil mi? Ne olur Allah'ım bir şey olmasın.
Ya bir sakin ol, olmayacak. Allah Allah. Bende kapı gibi görüntüler var kızım. İzmir'de almıştım ben.
Ne görüntüsü be?
Ya Bahri'yi öldüren Teksoy. O Şerif karısı tuzak kurmuş işte. Onun görüntüleri var bende.
Ne?
Evet.
Gerçekten mi? Nasıl ya? Nasıl yani biz şimdi yapmadık mı?
Kızım, Suzi masum. Çıkacak tekrar birlikte görüşeceğiz. Sen bir dur be gülüm.
<laughs>
Allah Allah.
Ya kardeşim sen niye bunu söylemiyorsun ya daha önce? Suzi teslim falan olmazdı.
Gülüm ben ne bileyim. Söylemek için uygun zamanını kolladım işte. Zaten sürekli bir gündem değişiyor yani. Ne yaparsın?
Tamam, biraz sessiz şu konuları şurada konuşmayalım artık. Gideceğiz, görüntüleri alacağız. Suzan ablayı da buradan çıkaracağız, tamam? Artık telaşlanma.
Aa, Hüsnü Bey amca. Hüsnü Bey amca ben Suzi'yi görebilir miyim lütfen?
Telaş yapma kızım. Konuştum. Görüşebilirsin.
Ay çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol.
Hadi, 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 hadi. Selam söyle.
Aa, Gülü, kuzum. Canımın içi.
Suzi ya. Ya Suzi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kendi başına kararlar veriyorsun. Hani anca beraber kanca beraberdik? Hani bir düşersek de beraber düşecektik.
Sen düşmeyeceksin. Senin hayallerin var. Önünde yepyeni bir sayfa açılıyor. Olmaz. Yeteneğin var. Yani her şey senin için. Bak bütün dualarım kabul oluyor. Çocukların olacak, yuvan olacak. Sen beni düşünme. Sen git o hayatına başla.
Vallahi hiç kaçışın yok. Çocuklarım senin elini öpecek.
Fettah'ta görüntüler varmış. Teksoy öldürmüş Bahri'yi. Ne diyorsun? Vallahi gerçekten. Şimdi Fettah'la Murat alıp gelecekler. Hiç canını sıkmak yok. Biz seni kurtaracağız, tamam mı? Anca beraber.
Kanca beraber. Aşkım gel, gel, gel. Gel. Oy, çok, dur, döndür kafanı şöyle. Oy, oy, oy. Oy,
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.